Bir anne baba geliyor Antalya Serik'ten. Bir insanın en çaresiz olduğu an hep evlatlarıyla sınandı. Evlatlarının yaşadığı mağduriyetlerde, evladını kurtaramadığı andır. Bunu defalarca programda hep beraber deneyimledik. O annelerin, babaların acılarını, hislerini anladık ve anlamaya da çalıştık. 29 yaşındaki kayıp olan kızını aramak üzere gelen bu aile aslında bu kayıp konusunun ardından bambaşka bir olayı da açığa çıkartacaklar. Tüm olayları ve hikayeyi kendilerinden dinleyeceğiz. Buyursunlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun. Bu arada yani reklam arasında da hallederiz. Gayet sesim şu anda iyi geliyor galiba. Kaç evladınız var?
3 tane.
3 kızınız mı var?
Yok. 2 kızım var.
2 kızınız, bir oğlunuz var.
Bir tane de ölen çocuğum var.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Bir evladı kaybetmek, diğerinde yaşarken kaybetmek sizin için bir anne baba olarak çok daha ağır olsa gerek.
Evet.
Evet.
Hem de nasıl?
Hem de nasıl?
Tarifi bile yok.
Oh.
Tarifini bile anlatamıyorum. Tarifi bile yok. Zaten 5 yıldır onların elindeydi. Mayıs, Temmuz, Ağustos, işte Temmuz'da biz hastaneden aldık. O zamandan bu zamana benim yanımdaydı. Yani psikolojik tedavi görüyordu.
Cennet Hanım, ben sizin yerinize bir seyircilerimize isterseniz bir durumu da şöyle de bir izah edeyim.
Çarşamba günden
Onlar da daha iyi anlasınlar. Bu arada gelecek olan ihbarlar bizim için çok önemli. 5 Kasım tarihinden beri kayıp olan Şeyma Şimşek Özcal'ı arıyoruz sevgili seyirciler. Ve Hüseyin Özcal'ı da arıyoruz. Çünkü ona ulaştığımızda Şeyma'ya ulaşmak daha kolay olacak.
evet. Evet.
2020 yılında aslında sizin kızınız çok da anlamlı, çok da kutsal bir görev yapıyor.
Evet.
Müftülüğe bağlı olarak özel gereksinimli bireylere Kur'an eğitmenliği yapıyor.
Evet.
Yani işte müfredatı olan, eğitim stratejisi ve politikası belli olan kıymetli bir kurumda aslında dini yayan, yaygınlaştıran, topluma da örnek olan kişilerden biri.
Evet.
Evet.
Ne zaman ki o kurs öğrencilerinden biri, Ayfer isimli biri geliyor, diyor ki benim kocam sözde hoca, onun müritleri var.
Evet. Evet.
Gel seni de oraya bizim gruba dahil edelim, sen de bizim yanımızda kal.
Evet.
Kızınız 2020 yılında aslında ilk evi terk ediyor.
Evet.
Bu Hüseyin Özcal ve diğer şahısların yanına mı gidiyor?
Evet.
Ardından
Ben hayır dedim. Hayır der demez kesinlikle olmaz kızım, bu iş bu kişilerin altından ne çıkacak belli olmaz dedim. Asla şahıslara, topluluklara ben güvenmiyorum dedim.
yani sen bir de müftülüktesin.
Asla olmaz dedim.
Yani görevin belli, görev tanımın belli, çocuklara, özel gereksinimli çocuklara bunu öğretiyor olmak, Kur'an'ı öğretiyor olmak çok daha kıymetli.
Evet.
Senin başka bir gruba dahil olmana gerek yok. Kızınız bu gruba dahil oluyor ve sizinle iletişimini kesti mi?
Evet. Şimdi ben olmaz dedikten sonra bir hafta önce ben kesinlikle olmaz dedim ya.
Ama yine de gitti bu.
Ben olmaz deyince evden gitti.
Yani o zaman kayıp başvurusu yaptınız mı?
O zaman polise yaptık.
Polise kayıp başvurusu yaptınız ve o kadar uzun süredir ortada olmayan kızınız babaannenin ölümüyle bir anda ortaya çıkıyor.
Polise yaptık.
Yine sizinle görüşmeye başlıyor. Ta ki 7 Temmuz 2025 yılında anne baba beni kurtarın diyene kadar.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Şimdi buradan itibaren dinlemek istiyorum.
Evet.
7 Temmuz'da beni kurtarın diyen kızınız neredeydi?
Isparta Şehir Hastanesi'ndeymiş.
Evet.
Oradan anasını aramış. Demiş ki anne beni kurtar.
Hı hı.
Ben de aradım bunu. Biraz sitem ettim. Söylediğim şekilde söyle. Dedi ki baba bana sitem etme ne olursun beni kurtar.
Hı hı.
Ne dersen yap. Ben yaptım siz yapmayın kurtarın dedi.
Yanımda olun.
Evet.
Ha tamam ben de oğluma dedim ki oğlum git al da gel.
Hı hı.
Gitti. Aldı geldi. 7 Temmuz'da gece saat
Niye hastanedeymiş? Psikolojik rahatsızlık mı,
psikolojik
Tam
beden mi?
krize girmiş.
olarak biz bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz.
Tam bilmiyoruz.
Psikolojik krize girmiş.
Hı hı.
Bir açıklama yok.
Polis gözetiminde oraya götürülmüş. Ondan kere bunu tuvalette falan iğne vurmuşlar. Psikolojik şeyde sakinleşsin diye vurulduk denecek tabii.
Hı. Anladım. Hastanedeki bir tedavi.
Ha. Ondan sonra çocuk nasılsa telefonu yakalamış. Anasını aramış. Benimle konuştu. Ben de oğlana dedim oğlum git al gel. Oğlan da gitti. Gece saat 2.30'da köyüme getirdi benim.
Getirdi kızınızı.
Evet.
Kızınız geldikten sonra peki orada bir doktorla falan görüşme yapmadınız mı?
Şimdi o zaman orada doktorlarla görüşmedim. Kendi Serik'teki.
Hı hı.
Doktor bir yeğenime dedim ki amcam böyle böyle bir durum var. Ne yapabiliriz? Çocuk kimliğini at amca dedi. Kimliğini attım. Baktı ki dedi amca bir şey diyeceksin ama yıkılma dedi. Böyle.
Hı hı.
Yıkılma dedi. Yıkılma amcam ben yıkılacak büyük sorunum yok dedim.
Doktor diyor yıkılmayın diye.
Ben ha doktor söylüyor ben. Dedi ki evlenmiş amca bu dedi. Kiminle evlenmiş amcam? Amca o görülmeye dedi.
Hı hı.
Sistem kapalı dedi. Tamam.
Şimdi bu evlenme detayı çok önemli.
Çocuğa... Ha.
2020 yılında sizi terk ediyor ve kızınız sonra bir evlilik yapıyor.
Evet.
Evlilik yaptığı kişi kim?
Hüseyin Özçal.
Kaç yaşında bu kişi?
70 yaşına yakın.
Bilmiyorum kaç yaşında olduğunu bilmiyorum.
Yani bu müritleri olduğunu, sözde
Tam.
Ha.
Evet.
müritleri olduğunu iddia ettiğini, sözde hocalık yapan
Evet.
Evet.
kişiyle evlenmiş.
Şimdi bu kişi
Evet.
Sizin kızınız kaç yaşında?
benim kız o 29
29.
29 yaşında.
yaşında.
Bu adam kaç yaşında? 70.
Evet.
Ha. Şimdi benim kızım çocuk. Öteki babası yaşında.
Sizin evleniyorum Süleyman amca, Cennet teyze, ben evleniyorum.
Evet. Hayır.
Gelin benim nikahıma, gelin benim mürvetimi görün
Yok. Yok.
Hayır.
demedi.
Yok.
Asla.
Kızınız yanınıza geldikten sonra.
Bu kişi ben aradım. Açmadı telefon. Nasıl açtı?
Hı hı.
Dedim ki kızımı bırak. Ben kızım isterim artık yeter.
Hı hı.
Oğlum getirdi kızımı. Allah razı olsun.
Hı hı.
Şimdi oradan beyefendi bana dedi ki ne? Ya kusura bakma işte olacaktı olmayacaktı. Biz yaptık yine ayrılacağız dedi. Bak bu kişi, bu Hüseyin denen kişi hiçbir zaman renkten renge.
Hı hı.
Bakıyorsun dilenci.
Bir bakın ne? Dilenci.
Dilenci.
Hı hı.
Bakıyorsun dondurmacı. Bakıyorsun etli pideci. Bakıyorsun köfteci. Bakıyorsun lokantacı. Bakıyorsun şıh. Bakıyorsun hoca. Ne kadar insan varsa toplayıp götürüp Eskişehir'e taşıyormuş.
Şu an Hüseyin Özcal, kızınız kendisinden 30 yaş küçük. Kızınızın hem kocası hem de yanına giderken müridi olabilmek için sözde hoca olarak onun yanına gitmişti.
Evet. Evet.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi ne olacak?
Evet.
Tamam dedi, ayrılacağız dedi. Çocuğum yatırken, hastayken, ölümle pençeleşirken bu kişi benim çocuğumun kartlarından para harcay. Bir günde 50 bin lira parasını harcay.
Kızınızın kredi kartları var.
Ha, kredi kartından. Çocuğum biraz ayıktı. Dedi ki ne? Peder dedi o bana. Peder dedi, şu telefonum nerede dedi. Şu kartları iptal ettirelim dedi. Bir baktı ki kartlardan para kalmamış. Hepini harcamış.
Yani sözde hoca bir de kızınızı borçlandırmış.
Ha.
Evet.
Borçlandırıp 350-500 bin lira falan borcu var.
Yani bakabilirsiniz,
Hı hı.
He.
araştırabilirsiniz yani borçları.
Ondan sonra
Beni ilgilendiren bir de şu Süleyman amca, sözünüzü de unutmayın. Kızınız hani beni kurtarın deyip sizin yanınıza geldikten sonra 5 Kasım tarihinde nereden kayboldu kızınız?
Evin önünden zeytin toplarıydık.
Yani Antalya Serik'te sizin yanınıza dönmüştü, sizin yanınızdan kayboldu.
Evet. Evet. O zamandan bu zamana benim yanımdaydı. Zaten tedavi görüyordu.
Temmuz'dan beri. Ne iddia etti bu hem kocası hem sözde hocayla ve bulunduğu grupla, bulunduğu yerle ilgili?
Şimdi dedi anne be dedi toplarız zeytini. Bir kişi bu kadar planı kurabilir mi dedi.
Yok kızım dedim, bu planı mümkün değil. Bir kişinin kurması dedim ben.
Ne planı bu?
Bu kadar hani o kadar entrika çevriliyor ki.
Nedir o entrikalar?
Yani dediğimiz gibi yani hoca olmak için götürülüyor, hafız olmak için götürülüyor. Ondan sonra 70 yaşında bir adamla evlendiriliyor. Ben çocuğumun ölüsünü bulurum hastanede. Yani
Peki bulunduğu grupla alakalı bu sözde hoca ile ilgili ne yapıyormuş bu sözde hoca? Neyi vaat ediyormuş?
bu sözde hoca her türlü şeye giriyor. Sözde başta muzallat çözüyor oluyor.
Üç harflilerle uğraşıyor.
Muzallat çözüyor oluyor. Yani kadınların müstehcen yerlerinin resimlerini isteyerek
Bunun üç harflilerle bağlantısı ne?
işte onları ondan göreceğimiş, sonra onları kovacağımış.
Görüntülerini çekiyorlar. İddia o yönde.
Kendine çektiriyor, ondan sonra kendi de çekerdir sağır orasını görmedim.
Ondan sonra da
Ondan sonra da onunla tehdit, şantaj bilmem ne.
onları tehdit olarak kullanıyor.
Hı hı.
Ben bundan %100 eminim.
Peki evde böyle işte musallat olanları, üç harflileri kovarım, su yaparım, okurum.
Ha. Ben hiç görmedim adamı.
Kızınız anlattı mı? Onu merak ediyorum.
Anlattı, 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 anlattı.
Anlatmış. Anlatmış. Ötekine de sordum. Büyüğe de sordum. Büyüğe dedim ki bak böyle böyle bir sıkıntılar var.
Sizin diğer kızınız da mı bu Hüseyin Özcan'ın yanındaydı?
Ha.
Evet.
Aynıydı.
Yanında değil ama yeri boyuna kredi çektirip çektirip yeri.
Ona göre.
Cennet teyzeciğim şunu anlamıyorum. Şimdi sizin kızınız müftülükte çalışıyor muydu?
Evet.
Bir Kur'an kursunda eğitmen miydi?
Evet.
Zaten dini yaydığı, öğrettiği bir kurumda. Değil mi?
Devletin kurumunda.
Evet.
Devletin kurumunda. Şimdi orası önemli bir kurum.
Evet.
Evet.
Zaten bunu yayıyorken kızınız ve diğer kızınız hani olabilecek aslında bir nevi devlet memuru da oluyor. Niye bu Hüseyin'e gidiyorlar? Hüseyin bunlara ne vaat etti?
Bu kadın tanıştırıyor bunun karısı olan kadın. Şimdi ölmüş o da. Yani ölünün arkasından kötü konuşmayan ölmüş o da.
Hüseyin'in karısı Şeyma'nın öğrencisiydi.
8 yıllık karısıyım dedi hatta kadın bir defa benimle konuştu, sonra tekrar beni istedi, ben onu istemedim.
Tamam.
Yani kadın bunların benim kızın kafasını çevirir, çok güvenilir, çok şöyle, çok böyle kafayı çevirir.
Cennet ablacığım. Şimdi senin kızın her ay devletten maaş alıyor mu?
Evet.
Alıyor. Maaşı belli, yaptığı iş belli, zamanı belli, sistemi belli, Kur'an'ı nasıl öğreteceği belli.
Evet.
Tamam. Burası okey. Bunu anladık. Ama bu Hüseyin Özcan'ın ilk karısı gelip seni ve iki kızını nasıl ikna etti? Bir şey söylemesi lazım. Ya gelin, bak gelin yanımıza, bizimle beraber hareket edin.
Mutlaka, mutlaka.
Şunu yapalım, işte üç harfleri çıkartalım, çok para kazanalım. İnsanlara şunu öğretelim, bir şey demesi lazım.
Şimdi şöyle bir vaat etmiş Esra Hanım.
Ne diye gitti, ikna oldular? Söyle Süleyman abi.
Demiş ki ne?
Ben sana Kur'an kursu açacağım özel.
Tamam.
Şeyler açacağım. Bu çocukların şey yapıldığı pres mi deniyor ne onlardan.
Kreş.
Efendim işte seni kadroya geçireceğim. Devlette. Yani böyle olmayacak.
Kızın devlette çalışmıyor mu?
Devlette çalışır ama kadrolu
Kadrolu değildi.
Kadrolu değildi,
Ha,
değildi.
kadrosuzdu.
Kadrolu değildi.
kadrolu değildi. Fahri olarak çalışıyordu. Şimdi öyle bir şey ki bunlar vaat edince benim çocuk buna inanık.
Yani bu adamın bir kursu var mı?
Ha.
Yok.
Adam ben bilmiyorum. Tam bu
Bildiğim kadarıyla yok.
Hayır. Şimdi senin kızını alıp oradan çıkartıyorsa ne bileyim bir Kur'an okuma kursu ya da kursları var mı?
sadece resmi. Ha. Yok.
Yok.
Bu adam sözde şeyle ilgili. Bu Eskişehir'de evlendiriyordu sözde hocaları. İşte sizlerin nikahını gökyüzünde kıydık.
Çok büyük bir şey vaat etmiş olması lazım.
Hayır.
O
Evet.
Ha.
vaat ne? Diğer
Evet.
Mutlaka.
kızını da bir yayına bağlar mısınız lütfen? Yani seni kadroya aldırırım. Önemli bir vaattir.
Evet.
Ama seni kadroya aldırdığımda
Evet.
Halife olacak.
sen yine Antalya Serik'teki aynı müftülükte aynı işini yaparsın. Ama ne dedin?
Halife olacak.
Almışlar Ereğli'ye. Konya Ereğli'ye götürükler.
Hı.
Yıllarca ben çocuğumu görmedim.
Buyurun Cennet teyzeciğim.
Halife olacak. Bu idarecilerin adına ne denirdi? Onlardan ha vekil olacaksın.
Tamam, yönetici olacak. Hı hı.
İşte herkes sana şey duracak.
Tamam.
Başhoca olacaksın. Her şey vadeli. Benim Şeyma'mın tek istediği kadrolu bir hoca olmaktı.
Peki bunları yaparken daha fazla kazanacak mıydı Şeyma?
Hafız olmaktı. Orasını bilmeyerin.
Ama şimdi daha fazla kazanmak üzere gidersin ya.
Demek ki kazanacak.
Evet, evet, evet.
Kazanacaktı. Şimdi
Evet.
Evet.
siz diyorsunuz ki bırak daha fazla kazanmayı. Hem dedesi yaşındaki, babası yaşındaki adam benim kızımı kendine eş yapmış. Hem de kızınızın kredi kartlarını kullanıyor.
Evet.
Şimdi bu adam işte ne dediniz? Kebapçı mı?
Hah.
Dondurmacı mı? Pideci mi? Sözde hoca mı?
Hocam.
Bulaşıkçı mı? Araya adam taşıyan, otobüslerle adam taşıyan bir adam mı?
Dilenci mi? Şimdi bunlar hep bunu kandırıklar, deyikler ki bu adam çok fakirdir. Sen buna bir yardım et. Bu da götürmüş biraz yardım etmiş.
Kime yardım etmiş?
Ha, yardım et.
O adama yemek yiyecek tabağı bile yok
O adama.
Kimin?
dediler bana.
Ha.
Ha.
Öncesi.
Bir iki eşyası varmış, o da kargoda kaybolmuş dediler. Benim Şeyma'm da dedi ki anne yemek yiyecek yardımı çok severdi Şeyma'm.
Cennet teyzeciğim, senin kapını kim çaldı?
Kimse çalmadı.
O adam kim?
Şeyma bunlara gidip gelir ya, kadına gidip gelir, ders verir ya.
Hüseyin'in karısı Ayfer'e gidiyor.
Evet, ders verir ya.
Hı hı.
İşte Onlar da
Aslında devletin kurumunda tanışmışlar ama ilişkilerini o kurumun dışında devam ettirmişler.
evet.
Yani sizin kızınız da bu Hüseyin önceki eşiyle evliyken o eve girip çıkıyor, size de haber getiriyor.
Evet.
Siz de bu adama yardım mı ettiniz?
Yok.
Yok
O adam değil işte, onu soruyorum.
bu kadın anlatmış hani böyle böyle diye yemek yiyecek.
Cennet teyzeciğim.
Evet.
Şimdi bu Hüseyin Hoca sözde hoca mı?
Sözde hocaymış bilmiyorum.
Siz bunu tanıdığınızda kızlarınız bu adamın yanına giderken ne diye gitti? Kebapçının yanında çırak olarak mı gitti?
Yanlarına
Yoksa bunların onlara Kur'an kursu açacak hoca diye mi gitti?
herhalde ki büyük bir vaat etti. Güzel bir vaatlerde bulundu.
Heh.
İşte onların için restoran açacaksın, kreş açacaksın, senin için halife yapacaksın. Neydi demin dedim işte ondan vekil olacaksın.
Vekil olacak.
Sen işte en üstün hocalardan olacaksın, en yüksek hocalardan olacaksın.
Bu bir yerde olacak. Yani bunlar bir gruplar.
Evet, bir grup. Bir grup.
İkinci kızın da gitti. İkinci kızın niye geri döndü?
İkinci kızımı ben çağırdım.
Peki.
Şimdi
Kızın 7 Temmuz'da geldikten sonra Süleyman amca sana ya da Cennet teyze sana bunlar beni kandırdı, mağdur etti dedi mi?
Dedi.
onlar onu sonra yeni dediler. Bu Şeyma hastalandı ya.
Hı. Hı hı.
Ben bunların bütün yalanlarını öğrendim artık.
Nedir o yalanlar? Tek tek sırala.
Hiçbir tek kelimesi o adamın bir tek kelime doğru sözü yoktu. Bir tek kelime.
Tamam, yalanlar nedir?
Ha, yalan. Ben şunu yapayım, yalan. Köfteci yalan. Ben, dondurmacı yalan. Hoca yalan. Bir yabancı erkek aynı odada durur mu? Durmaz.
Cennet teyze dürtme.
Ha, durmaz.
Şimdi
Günahtır. Ama bunlara gelince her şey olmuş mubah.
yani bunlar hem dini kullanıp dini insanların
He. Ha. Aynen öyle.
algısıyla oynayıp dini pazarlayarak halbuki bizim dinimizde olmayacak her şeyi yapıyorlar.
Ha. Yıl ilk gittiğinde 2020'de ben Cumhuriyet Savcısına gittim.
Hı hı.
Dedim ki Sayın Savcım, Türkiye'de ve dünyada aynen böyle bak.
Hı hı.
En çok para kazanılan ne var? Ne var dedi savcı bey, sen benim çocuğum yaşındasın dedim ya. Dini satan tüccarlar var dedim. Doğru amca dedi. Yazın dedi. Dini satan tüccarlar benim çocuğumu kaçırdı diye dedi.
Dini istismar eden kişiler.
Ha ya ben öyle dedim. Dini satan tüccar. Şimdi yazdık, çizdik, avukata verdik. Sonuçta benim çocuğumun başına dikelmiş bu Hüseyin kişi şöyle şöyle yazacaksın. Ne yazacaksın?
Anam babam beni dövüyor. Bak.
Şiddet uyguluyor. Evet.
Ha. Ben anamla babamla telefonla görüşüyorum ama yerimi söylemeyin yine döverler. Şimdi hasta olduk yeri.
Hı hı.
Dedi ki ne ya peder bunları hep bu adam, adam dedi, bu adam eşim demedi. Bu Hüseyin dedi, bu şarlatan dedi.
Peki.
Yalan söyletti bana hep dedi. Ne derse bu adam ne derse dedi onu yapıyorum.
Siz kızınızı oradan almaya çalıştıkça o 6284'ü kullanıp
Heh. Heh.
Evet.
sizi, yani Hüseyin kızınızı sizden uzaklaştırdı.
Evet.
Aynen öyle.
Peki evlendiğini siz aslında ilk doktordan duyuyorsunuz.
Evet.
Doktordan duyuyoruz, kendisini de aradım, doğru dedi. Şeyma'ya geldim. Şeyma'm böyle böyle kiminle evlendin dedim. Dedi ki ne?
Bana o gün
Ya
Seviyorum falan dedi mi?
hayır.
yok.
İrşat için dedi.
He?
Şimdi
İrşat için dedi.
Anladım. Dini bir hani halife olmak için falan mı?
ha
İrşat için dedi. Evlen dediler, evlendim dedi.
Gruptakiler mi demişler?
şıhları demiş.
Onların büyükleri.
Yani sen seçilmiş kişisin.
Eskişehir'de büyükleri ha.
Evlen dediler, evlendim dedi. Şu anda benim çocuğumun can güvenliği yok.
Biz Müslümanız ya.
Ölü mü, diri mi, nerede?
Biz Müslümanız. Namaz kılıyoruz.
Hiçbir haberi yok.
Oruç tutuyoruz.
Şimdi siz en son nerede şikayetçi oldunuz Hüseyin Özcal'dan?
Şimdi çocuğum gitmiş.
Yani bu son bu ay içerisinde ya da kızınız kaybolduktan sonra
Polise gittim.
Polise git.
Antalya'da polise gittiniz.
Gittim.
Peki 3 Kasım tarihinde Antalya Serik'te ailesinin yanına döndükten sonra yaşadığı evden 3 Kasım mı 5 Kasım mı kayıp?
Çarşamba gündü.
Tamam.
5 Kasım. 5.
5 Kasım itibariyle kayıplara karışan Şeyma Şimşek Özcal'ı arıyoruz sevgili seyirciler. Aynı zamanda kendisini sözde hoca olarak tanıtan Hüseyin Özcal'la evlendikleri bilgisini de doktor kendilerine söylemiş. Şeyma Şimşek Özcal nerede? Hala bu kişinin yanında mı? Tüm iddiaları da konuşacağız, cevaplayacağız. Sizi yarın tekrar alacağım buraya. Söyle Cennet teyzeciğim.
Giderken elindeki siyah poşet çöp
Teşekkür ettik.
Evet.
torbalarıyla, babasının terlikleriyle
Peki.
gitti.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.